Senin suyun ısındı. <chuckles> Aynen.
Vaa! Nasıl kaldırır sileceğim?
Hatamı anladım. İşte hep aynı yere, aynı sıkışıklıkta park ediyorum.
<laughs>
Bunu yapmamam lazım. Peki sen bunu görsen beyaz çay bu der misin?
Beyaz çay. Bu beyaz çay değil mi?
Bu beyaz çay. Neymiş bu çay, neymiş bu çay dedik. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik değil mi Volkan'cığım?
Ya evet ya.
Var mı yeni proje?
Var. Kayıp insanlığı hayata dahil etme insanları.
Kayıp insanlara.
Evet, kayıp insanlar var hayatın içine girdiğimiz zaman daha da kaybolmuş olduklarını gördüğümüz, deneyimlediğimiz bir sürü kayıp insan var.
Ne gibi mesela? Kim?
Yalnız insanlar. Çok fazla yalnız insan var diye düşünüyorum.
Çok haklısın.
Çok görüyorum onları.
Yalnız demeyelim, tek başına diyelim.
Yek başına diyelim.
Yek pareliyim.
Yani ne farkı var tek başınalıkla yalnızlık arasında ne fark var?
Yani evet.
Söylem olarak daha mı az kırıcı? O yüzden değil mi sadece?
Bence hepimiz yalnızız zaten. Ama hani tek başına somut bir şey gibi geliyor. İçeride hepimiz yalnızız. Hepimiz kendi tekamülümüzü değil mi gerçekleştiriyoruz?
Ben tabii ki bir mühendis olarak daha mekanik bakıyorum ve diyorum ki tabii ki hepimiz yalnızız işte falan filan eyvallah. Bu yani birazcık duygusal bir söylem bana göre. Ben şöyle bakarım, bir insan sağlıklı sosyalleşebiliyor mu? Kaç saatini sosyalleşerek geçiriyor?
Hı.
Ben böyle bakarım yalnızlığa.
Sen kaç saatini sosyalleşerek geçiriyorsun? 168 saat.
Hesap etmedim ama yeterli derecede görüştüğüm insanlar var. Mesela işte bugün,
Birinci derece yakınların mı bunlar? Sana zaten katlanmak zorunda olan birinci yakınların mı? Yoksa...
mesela bugün çekime geldim. Yaklaşık 2-3 saat burada olacağız. Seni gördüm. Kıymetli arkadaşlarımızı gördük. Şimdi birer birer saymayacağım. Yani bir sürü insan gördüm ve hepsiyle bir 3-5 muhabbet ettim falan.
Hı hı.
Bir gün içerisinde mesela 24 saatin 3 saatini yani 8'de birini sosyalleşerek geçirdim. Bence çok yeterli.
Evet, sen yalnız değilsin gibi değerlendiriyorsun o zaman kendini.
Ben yalnız hissetmiyorum kendimi, evet.
Anladım.
Tek başıma kalmaktan keyif alıyorum.
Hı hı.
Keyif alabilmek de güzel bir şey. Artık bundan, evet.
O çok güzel bir şey bu arada. Bence ilişkileri de sağlıklı tutan bir şey o. Tek başına kalmaktan zevk almak.
Tek çocuk olmanın çok faydası var diye düşünüyorum.
Meşgule bulmak. Hı.
Çünkü ben olmak zorunda kaldığın şeye bir yerde bir sempati de besliyorsun ya.
Sen zaten olmak zorunda kaldın.
Ben yani sanki benim her hafta birkaç saat tek başıma bulunmam lazımmış gibi. Çünkü çok alışığım çocukluktan.
Hı.
Ya ben hep evde, annem de çalışıyordu. Annemi çok bekliyordum evde. Hep yalnız başımaydım ama bu artık benim için bir keyif unsuruna dönüştü artık. Hiçbir zaman yalnızım diye ağlamam yani.
Peki sen mesela şey oluyor mu? Mesela ben geçen gün Ankara'ya gittim. Trenle gittim. Tren yolculuklarını çok seviyorum ben. Yani benim hani arabayla gitmiyorsam herhangi bir yere uçak mı tren mi deseler treni tercih ederim. Trende böyle bir türlü çok intim ilişkiler kurulduğunu düşünüyorum. Yani yanıma kim denk gelirse gelsin mesela başka hiçbir yerde olmayacak kadar intim ilişkiler. Mesela uçakta biriyle çok derin bir ilişki kuramazsın gibi geliyor. Ama mesela trende böyle kafası düşer, uyuyakalırsan o kafayı yavaşça kaldırırsın yani gerekirse.
Evet.
Yani böyle çok bir nedense yani trende oluyor mesela böyle şeyler.
Acaba
Hiç tren yolculuğu yapmadım bu arada.
Ha, öyle mi?
Yani muhtemelen söylediğin hazzı ben de yaşardım. Çok tatlı bir hissi var görüntü olarak ama hiç deneyimlemedim.
Hı hı. Çok sinematografik bir taraftan.
Evet. Mesela Tokatçı
Yani acaba böyle yalnız insanları keşfedip yani böyle hiç hani iletişim kurduğun oldu mu böyle bir mesela en olası şey yolculuk geliyor bana. Çünkü yolculukta şey vardır ya, herkes biteceğini bilir o yolun bir gün iki tarafta. Hani seviyeli bir sohbet olur. Bir anda böyle en özelini de açabilirsin ama 5 saat sonra o kişiyi bir daha görmeyeceksindir ve kimse birbirinin telefonunu almayacağını da bilir. Hani o ilişkinin devamı gelmez.
Fight Club'daki tek kullanımlık arkadaş modellemesine buna örnek gösterebiliriz.
Bravo.
Ya da Tokatçı'da da hatırlarsan trende soyuyorlardı Kemal Sunal'ı.
Bravo. <laughs> Kötü bir örnek oldu.
Esneyip onu uyuyor falan diye esniyorlardı ve uyuyunca parasını çekiyorlardı cebinden.
<laughs>
O da bir örnek olabilir. Trende gerçekleşen.
Evet, evet. Yani içinde fazla açarsan öyle şeyler de çıkabilir tabii ki yani.
Tren sahnesi çok yazmaya meyilliyim. Yani çok hoşuma gidiyor tren ama hani tam olarak emin olamıyorum Türkiye'de hani nasıl bir tren şeyi var falan.
Evet. Ya, mesela burada evet bir road trip hikâyesi de çok çıkmıyor, farkında mısın?
Evet.
Çünkü şey mi acaba, yeterince sinematografik mi değil yollar? Hani bir Hollywood'daki ya şimdi şey yok ya burada, hani ne var? Kardeşler mola <chuckles> yeri var. Hani çok fazla şey olmuyor acaba yani dinlenme tesisleri.
Mesela bir ara bu Instagram'lar coşmuştu Kars treni ile alakalı. Sen mesela gittin mi hiç Kars trenine?
Evet. Yok, bir tek oraya gidemedim ya ama Ankara'ya mümkün mertebe trenle gitmeye çalışıyorum.
Onun mesela pastoral bir background'u var Kars treninin diye biliyorum. Niye kimse mesela Kars treninde geçen bir film çekmedi?
Belki çekilmiştir, bağımsız filmdir. Onu da festivallere gitmediğimiz sürece göremeyizdir gibi. Kesin çekilmiştir çünkü. Mesela şey çok gerer beni. İkili sahnede üst üste binersin, konuşursun ama teklilere geçtiğinde şimdi biri konuşur, durur, üst üste binmemeniz gerekir. Fakat o zaman hayat öyle akmıyor ya. Yani hayat herkesin üst üste konuştuğu bir şey. Yani çok sinirlerim bozuyor mesela karşı tarafın konuşmasını bitirmesini beklemek. Hayat öyle gitmiyor çünkü ve bence doğallıktan çıkıyor. Mesela ben sinir oluyorum yakınlarım çekilirken her seferinde.
Bear diye bir çizgi film diyorum ya.
Ay biliyorum ya.
Çizgi film değil. Mutfakta geçen. Mesela orada rabarbaya sarılmışlar yani.
Evet, mutfakta geçen hızlı falan.
Hiç rabarba problemi yok.
Bütün bağımsız filmlerde falan da rabarbaya sarılınır. Çünkü zaten doğal olan o yani.
O film de biraz bunu zorlamış gibi, hani böyle gerçekten çok ciddi anlamda bunu zorlamış gibi geldi ve çok iyi kotarmış işi yani.
Evet ama orada her şey çok hızlı ve şey ya zaten acayip bir dinamik var.
Evet. Beğendim mi? Mesela ben izleyemedim.
Ben de izleyemedim ya. Beni yordu beni.
Sıkıldım.
Ben sıkılmadım ama yordu beni.
Bir şey sorabilir miyim sana?
Hı hı.
Bir model bir oyunculuk var. Acaba diyorum bunların oyuncu koçu falan aynı mı? Aynı insan mı yetiştiriyor bunları? Neden?
Hımm.
Şöyle bir şey yapıyorlar abi. Konuşmaya ve tirada veya bir şeye girmeden önce minik bir nefes alıyorlar.
Geçen gün bilmem ne. Böyle bir şey biliyor musun?
Tiyatrodan biliyorum.
Bu tiyatro şeyi mi?
Tabii. Yani o işte kuvvetle yani aslında diyaframa aldığın nefesi kuvvetle en arka sıradakine gönderme şeyi tamamen.
Ama böyle fısıldayacaksa bile geçen gün sana bilmem ne yaptım.
Kası gibi bir şey ya.
Yani böyle bir acayip bir nefes var ve çok böyle identical bir nefes yani. O nefesi birçok insanda görebiliyorum. Acaba diyorum bunlar nereden besleniyor?
Bence şöyle, bence oyunculuk tarzları şeye göre gruplanıyor.
Belki tiyatrodur, doğru söylüyorsun.
Oynadığı şeye göre yani bağımsız da oynuyorsa o doğal oyunculuğu oynamaya çalışan, yani bu bahsettiğin hepimiz yapıyoruz bunu bence. Yani o şeye sığınmak. İşte çok doğalız abi yani şey kadar, konuşma kadar, tekleyerek konuşmak daha büyük.
Çok doğal da iyi bir şey değil galiba.
Ha yani işte mimik yapmamak. Ben ilk bağımsız filmde oynadığımda şöyle şeyler yapıyormuşum. Benim yakınlarım çekiliyor. İşte karşı tarafı dinliyorum. Ben de büyük mimik reis biliyorsun yani. Hay böyle çok overacting falan. İlk böyle gittim <laughs> ondan sonra bana işte Uğur Polat'la oynuyoruz. Uğur Polat'ın işte bir tiradı var. Ben de onu dinliyorum. Böyle şeyler yapıyormuşum yakınlarımda. <exhales>
<laughs>
Falan gibi şeyler yapıyormuşum. Böyle kaydı durdurduk, sonra yönetmen geldi. Aslıcığım bir tikin, bir hastalığın falan mı var? <laughs> Ben böyle, hayır falan. Ya öyle şeyler yapmayız ya dinlerken falan. Öyle mi tamam falan. Ve sonra yani bu ikinci gün falan oldu. Ve yani ilk bağımsızım benim. Yani işte İstanbul'da da üçüncü gelişim falan gelişimin üçüncü yılı falan böyle. Ondan sonra o şeyden sonra yani o ikinci set gününden sonra bir tane fazladan mimik yapmadım ya. Her şeyi tek bir mimikle oynadım ve ödül aldım. <laughs> Hayır abi gerçekten şey değil yani.
Demek ki ödüle giden yol daha az mimikteymiş.
Hayır bu. Hayır yani şöyle o geyiği işin de gerçekten şey gerginliği oluyor mesela yani bağımsızda ya da işte sinema perdesinde yayınlanacak bir şeyse o beyaz perdeye yapıyorsan bir tane fazladan mimik yapmayayım yani olabildiğince minimal oynayayım gibi bir yere geliyorsun. İşte yaz dizisinde oynuyorsan daha başka bir şeye gidiyorsun. Hep böyle bıcır bıcır falan böyle. Yani o bence biraz o kategoriye göre değişiyor. Nerede oynadığına göre galiba.
Beni de mesela bir keresinde böyle hocam uyarmıştı yani o kadar hiçbir şey yapmıyorsun ki hani o kadar böyle dümdüz duruyorsun ki yani birazcık dinliyor gibi ol bari falan gibi. Sonra şeyi fark ettim, ben uğraşsam da yani bir mimik çıkmıyor. Çok büyüttüğün zaman da çok komik duruyor.
Hı hı.
Çünkü ben mesela gülüşüm şöyle. Yani bu.
Gözlerine gülmeyi tercih ediyorsun.
Gülüyorum yani ben şu an.
Aslında burada en iyi oyunculuk da bu zaten. Yani mimik yapmadan gözlerle oynayabilmek.
İşte herkes şöyle düşünmüyor işte.
Nuri Bilge Ceylan böyle düşünüyordur eminim. Yani oralarda şansın var hocam. Ama yani bir yaz dizisinde falan kendine hiçbir şey yer bulamayabilirsin ya da işte ne bileyim televizyon işlerinde falan biraz daha büyüyor galiba şey. Oyunculuk tarzı.
Acaba Nuri Bilge Ceylan'ın filminde oynama şansım var mı? Muhtemelen çok zor bir settir. Arzum çok yok aslında ama.
Hmm.
Çünkü çok oyuncu.
Çok zamanında.
Ay beyaz bir şey söyleyeceğim. Beyaz çayımızın rengine bakar mısın ya? Hiç sen bunu görsen beyaz çay bu der misin?
Beyaz çay. Bu beyaz çay değil mi?
Bu beyaz çay. Bitki çayı da demleyebiliyor biliyorsun.
Niye acaba? Evet, bitki çayı demleyebildiğini biliyorum.
Bitki çayı demleyebiliyor. Yeşil çay demledim mesela ben dün. Mis gibi olmuştu taze.
Kahve demleyebiliyor. Kahve de yapabiliyorsun.
Kahveyi zaten her gün yapıyorum. Çayımı kahvemi aynı makinede yapıyorum.
Aslında buradaki en kritik şey onun suyu alıp bir süre bekletmesi. Yani en kritik şey bu.
Evet. Evet.
Kahvede de aslında aynı şey var.
Evet.
Mesela bazı böyle çok ilkel, en basit kahve makinelerinde su böyle geldiği gibi geçiyor ya.
Hmm.
Aynı miktar aroma alabiliyor. Mesela çok kahve koyunca sert olmuyor o kahve makinelerinde.
Evet.
Normal kahve oluyor. Aynı şey oluyor.
Evet.
Ama mesela bunda beklettiği için yukarıda bütün şey çözünüyor.
Evet.
Aşağıya aldığı zaman daha aromatik bir şey içebiliyorsun.
Evet. Sen daha çok kahve mi içiyorsun, çay mı içiyorsun bu makineyle?
Çok günden güne değişiyor ya. Bazı günler çaya abanıyorum. Çay demlediğim zaman 8-9 bardak içerim mesela. Beyaz çay deyince böyle bir şey beklerim. Evet, bu beyaz çay.
Ben beyaz çaydan beyaz olmasını beklerim öncelikle.
Ama o da süt gibi bir şey olur yani. Bu olabilecek en beyaz çay bence.
Ama çok tatlı olmaz mıydı beyaz çay beyaz olsa? Bazen çok güzel çaylar oluyor ama gerçekten. Mesela kış çayı.
Evet.
Beyaz çay ve yeşil çayın şöyle bir şeyi var. Seven, sevmeyen, yani hani damak zevki olarak bilmiyorum ama çok sağlıklı bir çay. Yani işte bütün o ödem atmada filan, benim bir ara ben pandemide 15 kilo verdim. Bayağı benim doktorum, yani şeyim, diyetisyenim beni bunlarla besledi resmen akşamları.
Beyaz çay. Yani beyaz çay içicisisin yani beyaz çayın.
Beyaz çay ve yeşil çay. Evet, içicisiyim.
Ben ilk defa içiyor falan olabilirim. Öyle söyleyeyim.
Sosyal medyada keşfetinde neler var? Neler çıkıyor yani? Neler öne çıkıyor? Ama çok dürüst olacaksın.
Filmle ilgili bilmedikleriniz. Faydalı bilgiler çıkıyor. Korku, hayalet.
Magazin perileri bende. Yani şey var böyle gizli böyle. Hani aslında çok onlarla ilgilenen bir tip değilmişim gibi duruyor ama şöyle şeyler var ve onlara her defasında düşüyorum. Öldü filan. Böyle tıklıyorsun.
Gülmekten ölmüş ama falan.
<laughs> Ya da dizideki karakteri gülmekten <laughs> ölmüş filan ya da işte atıyorum ünlü bir başrol oyuncusu genç hanım kızımız bunu öldü yazmış falan.
Öyle bir şey.
Ve tıklıyorum yani her defasında ve şey çıkıyor işte, oynadığı dizideki babasını oynayan karakterin ilkokul arkadaşı ölmüş filan. Hani ya böyle böyle inanılmaz düşüyorum buralara. İşte ay aldattı falan böyle.
Clickbaitçisin yani hocam.
Aa diyorum bunlar ne iyilerdi ne ara falan. Bir de şey de var. O kiminle aldatıldı, nasıl aldatıldı falan yazmıyor. Detaylar işte story'mizde, hikayemizde.
Profilimizdeki bir şeye tıklayın, oradan gittiğiniz yere para verin öyle falan.
<laughs> Ve ben giriyorum. Mesela şeyi ben anlamlandıramıyorum. Yanlış bir yere park ettiğimde cezalandırmak için o bir tane silecek <laughs> kaldırıyorlar ya. Ve yani o Böyle uçuyor gidiyor yani o uyarı.
Lastiğini şişlemen lazım.
<laughs> Ya da şeyle anahtarla çizmen lazım yani. Çünkü bir tane silecek ama o şeyde vardır bizim.
Bazı insan o silecek çok.
Erenköy'de bir dakika o şimdi <laughs> o teyzeler falan onlar gelir böyle o cık cık cıktan sonra.
<laughs>
Çünkü evinin önüne park etmişsindir. Sıkış tepiş. O evinden çıktığında o arabayla karşılaşmak istemediği için onu
Aynen.
diye böyle kaldırırlar aynen böyle bir o da ona da ders olsun.
Ve sen de görünce şey oluyorsun. Aa!
Aynen.
Nasıl kaldırır sileceğimi falan mı oluyorsun yani?
Ay ya da böyle galiba hatamı anladım.
Yoksa sadece indirip devam mı ediyorsun yani?
İşte hep aynı yere aynı sıkışıklıkta park ediyorum.
<laughs>
Bunu yapmamam lazım falan gibi bir ders mi alınıyor? O silecek kaldırmak tepkisi benim çok hoşuma gitmiştir.
Hiçbir vazifesi yok. Tehdit de değil.
Değil, naif bir uyarı biçimi ama işte o işte anlaşılır mı?
Çizmek var mesela böyle baştan aşağı anahtarla arabayı.
Tabii.
Ben böyle bir şey hiç yapmadım. Ben silecek bile kaldırmamışımdır.
Peki mesela şeyler var. Bir film festivalinde denk gelmiştim ona. Telefona bakmak yasak filmlerde. Telefon ışığı yandığı anda yani biri gizli gizli şunu yaptığı anda arkadan şey tutuyorlar.
Işık.
Işık tutuyorlar sana ve seni hedef gösteriyor. Ne yaparsın mesela böyle bir durumda? Yani bu da bana öyle bir uyarı yöntemi gibi geliyor çünkü yani.
Çok pardon. Çok çok pardon falan mı yapıyorsun?
Yani işte evet yani ama bir anda herkes sana bakıyor yani.
Ne yapıyorsun?
Bu diyor çünkü, anladın mı? O ışık tutuyor sana ve evet shame diyor sana yani.
Güzel.
Shame, shame diyor sana sen. Yani
Peki mesela koltuk bir anda kapanıp seni ezse yani bir şey yapsa, anladın mı?
içine yutsa. Tost yapsa seni.
Aynen.
O çok daha iyi bir ceza. Mesela böyle var olabilir bence alternatif ceza yöntemleri diye bir böyle seninle şey çıkarabiliriz. Yeni yeni projemiz.
Lux diye önüne bir şey çıkabilir böyle.
Neymiş bu? Ha?
Filmi göremiyor hale geliyor. Mesela ben kavga etmekle de ilgili hep şunu düşünürüm. Diyelim ki birine çok kızdım ve kavga edeceğim. Mesela benden çok zayıf ve çelimsiz biri ise bana sadece acımasızlık gelir. Benden çok güçlü biri ise o adama saldırmak aptallık gelir yani.
Sana acımasızlık. Evet.
Dayak yiyeceğim çok yüksek ihtimal. Geriye bir tek benimle çok denk düşen tipler geliyor. O zaman da kumar gibi bir şey oluyor yani. Hani iki tarafın da belli bir şansı var ama yine kumar.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla hiçbir karşındaki rakibin hiçbir parametrik haliyle kavga etmek çok akıllıca gelmiyor bana. Hiçbir şekilde yolunu bulamıyorum. Yani hiç kavga etmek için doğru bir motivasyon bulamıyorum yani. O yüzden de hiç kavga etmiyorum.
Hı hı. Yani belki böyle bunun gibi küçük küçük can yakıcı uyarı yolları bulabilirsin.
Çaresiz kalırsam ama tabii ki yani.
Işık tutmak gibi.
Tüf tüf olabilir.
Silecek.
Yani <laughs> aa ne yaptın ya? Bir daha oraya park etmeyeceğim.
<laughs> Şey ya da <laughs> üflüyorsun böyle buraya geliyor ya baloncuk. Yani bu çok mantıklı.
Aynen. Kağıt kesiyor olabilir.
<chuckles> Ah, ah, ah.
Böyle. Aynen.
Şöyle şuradan şuraya kadar.
Yapma, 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 yapma.
Niye ki? Bir şey yapmıyorum.
Çok kötü, yapma.
Hayali bile bu kadar seni rahatsız mı ediyor?
Çok kötü oluruz o işler. Çok kötü.
Hadi ya.
O şurayı bak çok kötü oluyorum. Bak kızardım.
Peki dilinin altındaki o şey?
Aa, yapma, yapma, yapma. Yapma. Çok kötü oluyorum ben.
O kadar mı?
Çünkü ilkokulda çok kötü kesmiştim burayı böyle.
Allah Allah. Hadi ya.
Evet, çok kötü olurum ben. Ben çok kötü oluyorum. Bir de şeye de çok kötü oluyorum.
Anladım.
Çatalla tabağa böyle yapma, yapma, yapma.
Tırnakla kara tahta.
Finale geldik gibi hissediyorum.
Aa, öyle hissediyorum ben de, evet.
Vallahi senin suyun ısındı. <laughs> Neymiş bu çay?
<laughs> Daha sık bitki çayı yapalım.
2.
Arada bir kahve yapalım.
Tamam.
Yani şöyle, benim için herhangi bir ekipmanın kendi potansiyeline ulaşması önemli bir kriterdir. Şimdi bu Beko Dem Deluxe madem ki bitki çayları yapabiliyor, kahve yapabiliyor.
Tat koku karıştırmadan yapalım.
Ona burada sadece çay yaptırmak, evet, bence bir hatta bir noktada bir ziyan olur.
Haksızlık olur. Bugün iyi bir başlangıç yaptık bence beyaz çay içerek.
Evet. Evet.
Beyaz çay mesela sen bilmiyormuşsun. Ben zaten tüketiyordum. Çok iyi bir beyaz çay tüketicisiydim. Ben yeşil çay tüketicisiyim de aynı zamanda.
Bunlar işe yarıyor mu gerçekten?
Kantaron, evet.
Çünkü
Mesela kantaron çayını da burada demleyebilirsin.
kantaron çayı diye bir şey var yani, öyle mi?
Evet var. O mesela daha rahat uykuya dalmanı, kantaron bitkisi daha rahat uykuya dalmanı sağlıyor. Yatmadan önce içebilirsin.
Bana şunu söyler misin?
Tabii ki.
Vücudunun belli yerlerinde birikmiş, anlamsız şekilde oraya tutunan yağların yok olması için ne yapıyoruz? Ne içiyoruz abi?
Ödem söktürücü çaylar var.
Ödem söktürücü.
Evet.
Mesela
Ben sana böyle hani çok net bir formül sunamam ama ben beyaz çaydan, yeşil çaydan falan faydalanıyorum. Ödem, iyi bir ödem söktürücüdür bu arada bu.
yeşil çay.
Evet.
Tamam.
Alkali falan. Yani dolayısıyla ben beyaz çay tüketicisiyim. Yani hayatta şöyle göstereyim.
Doğru, ismin çok inandırıcı değil. Yani Aslı inandık.
Evet, evet. Hiç olmuyor yani.
Hani hatta içinde bir sarkastik bir inanmadık şeyi bile var.
Ha, inandık var.
İnandık var.
O yüzden yani söylediğim hiçbir şeyin bilimsel bir temeli yok. Zaten bu programda size öyle bir şey vaat etmiyor. Hiç başından beri değil mi? Bunu her seferinde söylüyorum.
Tabii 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 hiç.
Ha öyle bir şey.
Hayır hayır. Arada ben belki birkaç falan.
Ha öyle. Sen ne yapıyorsun ya? Biraz böyle yükselttin seviyeyi. O arada bilimsel açıklamalar falan yapıp canımı sıktın. Ben o yüzden daha bilimsel olmayan şeylere devam etmek istiyorum. Bitki çaylarının faydaları.
Evet. Evet.
Evet.
Havet.
Beyaz çay bir kere zaten neyi güçlendirir? Metabolizmayı hızlandırır.
Hmm.
Tamam mı?
Hmm.
Sana böyle hasta gibi hissettiğin yerlerde yeşil çay, beyaz çay beni hemen up yapar.
Kantaron çayının, ya kantaronun çok şifalı bir şey olduğunu biliyorum. Bir kere bir yerim yanmıştı da Datça'da kaldığımız otelde kantaron bitkisi vardı.
Çok.
Adam hatta koparıp bir şeyini sürdü burama böyle. İnanılmaz hızlı iyileşti böyle. Hiçbir şey kalmadı falan.
Evet.
Çok şaşırmıştım.
Evet.
Dedim bu başka bir evren.
İşte böyle çeşitlendirebilirsin. Mesela benim şöyle çekerek ulaştığım bitki çaylarım var. Böyle bir çekmecede duruyor. Hemen Beko Dem Deluxe'ün yanında. Oradan bakıyorum. Bugün yeşil çay içeyim diyorum. Bugün beyaz çay içeyim diyorum.
Çok iyi.
Orayı çeşitlendirdim. Hiç tat koku da karıştırmıyor. Zaten haznesinde bekletiyorsun.
Tabii tabii tabii.
Demleniyor. Aşağı bırakıyor kendini. Mis gibi. Çok lezzetli çaylar da var gerçekten bu arada. Melisa'dır, papatyadır, bunlar bayağı da lezzetli çaylar.
Çok da varlıklı bir eylem. Yani bir çekmeceyi çekip içinde kendi kalifiyene göre bambaşka çaylar olması, bugün şu çayımı içeyim. Çok varlıklı bir duruş.
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz varlıklı bir duruş ve kendini çok sevmen lazım böyle bir çekmece oluşturabilmen için gibi geliyor.
Çok varlıklı bir duruş.
Ben sevme, iyileşiyorum galiba, büyüyorum.
Yani çok yaraladın beni ya şu anda.
<laughs> Galiba.
Yani o insanla göz göze geldim yani. Ben o insanla hiç göz göze gelmem.
<laughs>
Sen o insanın kılığına girip benle göz göze geldin. Ya beni Truva atısın sen.
Ne var biliyor musun? İyileşiyorum galiba.
Of.
Büyüyorum. Bu yüzden kendime değer vermeye başladım. Hoşça kal. Gidiyorum. Çok kızardın ya.
Çay içeyim de mide bulantımı alsın.
Böyle şeyler karşısında çok kızarıyorsun. Öyle olunca ben iyice seni cringe'e böyle sevk etmek istiyorum. Cringe sağanağına seni maruz bırakmak istiyorum.
Yani çok kötü ya. Ve bunu yapıyorlar abi yani. Bu yaptığın şey birinin
İyileşiyorum. Bu Instagram storiesi abi çünkü bunu ön kamerayı açıp bunu yapmak istiyor insanlar.
taklidi yani. Büyüyorum galiba.
Büyüyorum galiba.
Mesela o sırada büyüyor olsa gerçekten.
İyileşiyorum. Ama ne var biliyor musunuz her şeyden önce falan böyle, evet yani.
Hani
Büyüyorum, iyileşiyorum.
elim büyüyor. <laughs> Çok büyüdü elim.
Büyüyorum galiba.
Aynen öyle bir şey olabilir yani.
<laughs> İyiymiş.
Öf çok kötü ya. Neydi?
Evet.
İyileşiyorum muydu?
İyileşiyorum. Her şeyden önce büyüyorum.
Sürünüyorum şu anda arkadaşlar.
Sürünüyorum. Hoşça kalın be.
Hadi bakalım.
Hadi bay bay.
Son bir yeşil çayını.
Fondip.